Bugün bizi burada bir araya getiren Konya Büyükşehir Belediye'mize, kıymetli beyefendi başkanımıza, Uğur İbrahim Altay başkanımıza, ekibine, Yunak Belediye Başkanımız Ali Bey'e, ekibine çok teşekkür ediyorum. İnşallah önce söyleyeceklerimiz şahsımıza, nefsimize, sonra sizlere Cenab-ı Hak tesirli eylesin diye dua ediyorum. Ve Resulullah Efendimiz Müslümanlardan almıştır. Bugün bunları hatırlatmamız lazım. İslam'ın şartı beştir diyoruz. Ancak İslam'ın şartı beş değil. Buniyel İslamu ala hamsin demek, İslam'ın temeli beştir. Temele beş şart konur. Bütün Müslüman olanlardan alıyordu. Buna beyat diyoruz ve bu İslam'ın giriş şartıdır. Altı tane şart var ki İslam'a girmek için bu sözü Kur'an ve Resulullah Efendimiz Müslümanlardan almıştır. Unutuyoruz. Gaflet en büyük günahmış. En büyük günah gaflettir demişler. Gaflet ne demek? Perde kalbimizi örtüyor. Ben masayım dediler desem gülersiniz. Bunun bir ustası var. Bunun bir sanatçısı var. E bu kadar mükemmel bir varlığın, kainatın, makro ve mikro alemin bir yaratıcısı, sanatçısı olmaz mı? Artır, eksiltme. Gani gani, bol bol ihsan eyle. Ya Rabbi hatalarımız, kusurlarımızı affeyle. Günahlarımızı bağışla. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah diyoruz.
Kendimize bir yol çizelim. Fakat ben siz genç kardeşlerime bir hayat tecrübesi söyleyeyim. Şimdi bak yetmiş altılıyım, yaş kırk yediye geldi. İnsanlara bir şey anlatmak, dinlenilmek çok güzelmiş. Ama size bir şey söyleyeceğim. Efendim, anlatırken dinlenmesi, anlatırken ki performansı, bu sahnede olan şeyin güzelliği, ha yakaladım derken avucundan kaçırır. Dünya bu.
Gidip ellere kalan dünyada, ah yalan dünyada, yalan dünyada. Akar can özümden sel gizli gizli, bir tenhada can can Cananı bulunca.
Ne arı ne de ağaç verir nimeti, elmayı narı daldan mı sandın? Baharı gönderir al bir gelin gibi, bir hazine ki görünmez dibi. Allah cemildir, cemal onun tecellisi. Sen güzeli yeşilden aldan mı sandın? İbrahim duada Nemrud'un ateşinde, ateşler gülzar olur türlü esrar içinde. Oğul razı, kurbandır babasının peşinde, kesmeyen bıçağı İsmail'den mi sandın? Ey gönül, sen kurtuluşu amelinden mi sandın?